Artık tüm dünyanın tanıdığı biri haline gelen Pakistanlı Çuf Çuf Hoca bu kez Türk YouTuber Tolga Öztürk'le gündemde. Öztürk sözde hocanın bulunduğu merkezi görüntüledi, yaşananlara böyle tanıklık etti.
Abi adamın mekanındayız, şaka gibi ya. Çufçuf Hoca'nın köyüne geldim ya. Makara değil bu, şaka değil, halis değil ya. Herkes böyle yapıyor şu anda. Bunu yapman zorunlu, hemen geldi uyardılar beni. Bak şu her yerde yanıyor biliyor musun? Ne oluyor lan? Hocam ona da atar mısın? Attı. Teyze şu anda futbolda sahaya sağlık görevlileri girer ya, öyle girdiler, alıp götürüyorlar. Bu teyzeye galiba çufto yaramadı. Hocanın o meşhur tespihi bakın. Meşhur. Çocuğa da attı bir tane. Bir daha at diyor. Çocuk bir daha at bana diyor. Kafayı da vuruyor hoca. Teyze koşuyorlar. Baba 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 geliyor. Koydu abi. Bak bak hocanın resmini taşıyor. Millet cüzdanına kız arkadaşı meslek alanını taşır, bu hocayı taşıyor. Cin varmış bu arkadaşta. Ya YouTube Türkiye'ye daha nasıl bir içerik üretelim be kardeşim. Bakın en fame adamın yanına gelebildik ya. Ne demek biliyor musun? Bakın burada bu adamlar dibimden ayrılmıyor. Asla izin vermiyorlar çekmiyor öyle kolay kolay değil yani. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Ne güzel demiş.
Düzenlenen her seansta binlerce hayranını çuf çuf sesi ve tespihiyle iyi ettiğini, şeytani güçleri def edip şifa aşıladığını belirten şahıs bu sayede hatırı sayılır bir gelirin de sahibi oluyor. Lüks araçları ve korumalarıyla gittiği her yerde krallar gibi karşılanan Pakistanlı sözde hocanın Türkiye'de de önemli bir hayran kitlesi edindiği biliniyor. Çufçuf Hoca özellikle TikTok'ta da gençlerin skeçlerine de malzeme oluyor.
Of hoca.
Aramızda inanmayanlar var.